Yurtdışında çalışmak, birçok insan için heyecan verici ve dönüştürücü bir deneyim olabilir. Bu deneyim, kişisel ve mesleki açıdan birçok fırsat sunabilir. İşte yurtdışında çalışmanın bazı avantajları ve deneyimlerinizi zenginleştirebilecek unsurlar. Kültürel zenginlik: Yurtdışında çalışmak, farklı bir kültürle etkileşimde bulunmanıza ve yeni bir toplumun parçası olmanıza olanak sağlar. Farklı gelenekler, değerler, yemekler ve yaşam tarzları keşfedebilirsiniz. Bu kültürel zenginlik, dünyaya daha geniş bir perspektiften bakmanızı ve kültürel farklılıkları anlama ve takdir etme yeteneğinizi geliştirmenizi sağlar. Dil becerileri: Yurtdışında çalışmak, bir dilin günlük yaşamda kullanılmasını gerektireceği için dil becerilerinizi geliştirmenize yardımcı olabilir. Bir ülkede çalışırken, yerel dilde iletişim kurarak dilinizi pratik yapma ve yerel bir dilin içine girmek için fırsatlar bulabilirsiniz. Bu da, iş dünyasında daha geniş bir dil yelpazesiyle iletişim kurmanızı sağlayabilir ve kariyerinizdeki fırsatları artırabilir. Mesleki gelişim: Yurtdışında çalışmak, mesleki deneyiminizi ve uzmanlık alanınızı geliştirmenizi sağlayabilir. Yeni bir iş ortamına girmek, farklı iş kültürleriyle tanışmak ve farklı projelerde çalışmak, yeteneklerinizi genişletme ve yeni beceriler kazanma fırsatı sunar. Aynı zamanda, uluslararası bir şirkette çalışmak, küresel pazarlarda ve iş stratejilerindeki değişiklikleri anlama şansı verir. Ağ oluşturma: Yurtdışında çalışmak, uluslararası bir ağ oluşturma fırsatı sunar. Farklı ülkelerden, kültürlerden ve endüstrilerden insanlarla bağlantı kurarak geniş bir profesyonel ağa erişebilirsiniz. Ağ, gelecekteki kariyer fırsatlarınızı artırabilir ve uluslararası projelerde işbirlikleri yapmanızı sağlayabilir. Kişisel gelişim: Yurtdışında çalışmak, kişisel gelişiminizi teşvik eder. Kendinizi yeni bir ortama uyarlamak, bağımsızlık kazanmak, yeni beceriler öğrenmek ve zorluklarla başa çıkmak gibi deneyimler, özgüveninizi artırabilir ve kişisel olgunluğunuzu geliştirebilir. Ancak, yurtdışında çalışmanın bazı zorlukları da olabilir. Uzakta aile ve arkadaşlardan ayrı kalmak, kültür şoku, dil engeli, evsizlik gibi zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Bunlar, adapte olmanızı gerektirecek zorluklar olsa da, genellikle deneyiminizin bir parçası olarak büyüme fırsatı sunarlar. Sonuç olarak, yurtdışında çalışmak, kültürel açıdan zenginleştirici, mesleki gelişimi teşvik eden ve kişisel büyümeyi sağlayan bir deneyim olabilir. Ancak, herkes için uygun olmayabilir ve önceden iyi bir planlama ve araştırma yapmanız önemlidir.